Şimdi sıradaki yarışmacımız, evet, galaların acemisi ama güzellik, yetenek, cesaret, her şey yerli yerinde. Bakalım bize nasıl bir sürpriz hazırlamış Ceren podyumda. Geçmiş olsun.
Ay sağ olun Öykü Hanım.
<laughs> Evet, bir galayı daha atlatmış bulunuyorsun.
Saçmalama. Hem de nasıl deli gibi.
Bakalım performansın sonucu ne olacak? Ne?
Ay.
Kimsin sen?
Ben Britanya Kralı'nın karısı, aynen Charlotte. İlk, ay konuşamıyorum. İlk melez siyahi kraliçe.
Kraliçe. Peki gel bakalım.
Bildiğim konuya denk geldi.
Su.
Keşke kendini bir beyaz yapsaydın da yaşasaydık diyorum. Tamamıyla. Niye yapmadın?
Kusura bakmayın bu arada dansçım beni ekti son dakika.
Bembeyaz. Baksana bembeyaz özelliği. Kirpikleri beyazdır, kaşları beyazdır. Dudakları kıpkırmızıdır.
Ben yanlış mı anladım? İlk siyahi kraliçe demedin mi?
Britanya'nın.
Evet, niye beyaz yapacak kendisi?
Hatta dizisi var.
Bembeyaz çünkü kendisi. İlk beyaz.
İlk melez siyahi.
Ya o fotoğrafta ama öyle değil.
Hayır, fotoğraf.
Melez siyahi.
Melez siyahi.
Melez siyah mi dedi?
İlk siyahi kraliçe,
Ben
Ben anlatabilirim.
yani melez.
ha, anladım.
Evet.
Ama beyaz teniyle ünlü ya, o yüzden söyledim.
Ayşegül.
Evet ama melez yani.
Makyajla.
Çok iyi gözüküyorsun.
Evet.
Bu arada dans etmeyi sever ve botanik bahçe hayranıdır. O yüzden dans da sergiledim.
Ha, botanik bahçende geziyorsun.
Evet.
Güzel. Onların arasında küçük hayvanlar, kazlar, ördekler, kuşlar.
Charlotte ilk melez kraliçeydi. O dönem çok tepki çekmesine rağmen böyle bir iş anlaşması gibi bir anlaşmayla evlendirilmişti.
Evet.
O dönem ben çok çünkü ilgimi çekmişti. Tarihi çok seviyorum ben. Ara ara yani şu son bir 2-3 yıldır yaşadığım birkaç olaydan dolayı hiç artık eğitimimi biraz aksattım ama çok güzel bir konuyu ele almışsın bence. Çok da yakışmış. Sen de bir melez havası var.
O yüzden aslında kendime yakın gördüm.
Ama yine de zor, herkesin tanıdığı bir ikon değil.
Bu arada evet.
Ya ikon da.
Aslında ben buraya gelmeden önce, lafını kesiyorum kusura bakma.
Estağfurullah.
Hepsini buraya gelmeden önce hazırladım.
Hı hı hı.
Daha farklı da yapabilirdim ama hazır olduğu için, ayarladığım için hepsini biraz.
Şöyle, Charlotte çok şaşalı giyinen ve o dönemin çok beğenilen bir kraliçesiydi ama hani tarz anlamında açıkçası onu değil de seni mesela çok fazla seçeneğin var. Mesela ben çok az seçeneğim vardır ama senin çok daha fazla seçeneğin vardı. Ben keşke öyle bir şey tercih etseydim.
Aslında şöyle, bunun dizisi var, çok seviliyor tüm dünyada. Ben bunu çok severek izlediğim için, oradaki o kadını da çok sevdiğim için onun gibi olmak istedim.
Peki.
Yani hata olabilir, evet.
Yağmur.
Ama geç kalmış bulundum.
Seni çok beğendim. Emek vermişsin. Gayet de güzeldi.
Bu arada ayakkabılarımı kendim yaptım.
Evet.
Evet biliyorum.
Çok hoş olmuş.
Şeyine, o desenine kadar.
Ellerine sağlık.
Kendim bunu da yaptırdım. Bu ama kiraladım bunu. Bunu da yaptırdım.
Peki, Begüm.
Evet, Dansçı Menekçi dedin, tek kişilik dev kadroydun sahnede.
<laughs>
Gerçekten.
Evet, tek başına daha iyiydin.
Tebrik ederim.
Ayşegül son yorum.
Teşekkür ederim.
Mariam'la uzaktan akrabalığın var mı?
<laughs>
<laughs>
Hayır, alakaları yok.
Yok, yan komşum.
Yok, o
Hemen yan komşum.
Seman teyze.
Diana'yla akrabalığım var.
Evet. Peki. Vallahi herkesten 10 puan.
Yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrikler. Seni jürinin karşısına alıyorum. Geçebilirsin.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum İvana Hanım.
Pişti mi oldunuz siz?
Evet ya, haberimiz yoktu.
Biraz pişti oldu. Gelsene Meryem.
Evet.
Haydi gel kardeşler gibi el ele. Bir göreyim size. Neyse rahat ol, rahat ol.
Ay tamam geldim ya.
Tam bir opera sahnesi oldu şu an.
Ayakkabı çıkar. Rahat ol, geç. Ha.
Ay çok güzel oldu.
İki kardeş olarak. <laughs> Renkler bile aynı yani neredeyse.
O dönemler çok sevildiği için bu renkler.
İkiniz de.
O da biraz pişti gibi oldu.
İkisinin de şovu güzeldi ama.
Ya, evet ya.
Tam o dizideki kızlar gibisiniz.
Evet.
İkiniz de zaten oyuncu olabilirsiniz zaten. Sen müthiş bir dans ediyorsun. Sen de zaten oyuncusun, başroldasın. Çoğu sinemada zaten şeyde oynuyorsun. Şu andaki Meryem değil mi?
Ben de 5-6 yıl eğitim aldım bu arada.
Yani.
Ha.
Evet.
Haydi o zaman ikiniz de bir rolü yapar mısınız şimdi?
Bulunduğum dizide var.
Böyle canlandırabilir misiniz bizim için bir şey? O dönemlerden bir şey. Teşekkürler Meryemciğim.
Kızlar müthişti, müthiş.
Aman.
Teşekkürler.
Çok güzeldi.
Evet, o dönem o kadar zordu ki moda konusunda. O korseler, ince ince beller, kimin daha ince beli olduğunu da yarışmalar, nefes almamaktan aslında bizim dönemde çok <laughs> çok yakın.
Değil mi?
Şu anda da kendimize şeyde korseler içine şeyde uygulanıyoruz. Ama hakikaten o dönemde çok zordu. Ama şaşalı, janjalı çok güzeldi aynı zamanda.
Evet, ben çok seviyorum. O tarz şeyleri, dizileri, filmleri izlemeyi de çok severim.
Dönem.
Aslında oradan esinlendim.
Evet, orada esinlendi ama arkadaşlarından kime söyledim tam hatırlamıyorum, bir bilmiyorum bir adının şeyini.
Evet.
Ha, Meryem'da.
Charlotte. <laughs>
İşte bir daha ikonik isim bekliyordum.
Evet. Evet, haklısınız.
O döneminin.
Ben de Meryem çıkınca yaptığınız yorumlara hak vermiş bulundum.
Evet, sen zaten anladın konu.
<laughs> Evet, direkt benim yüzüm böyle Nur Hanım'a bakıyorum böyle falan.
Çok güzeldin zaten. Şeydi dansı vesaire çok yakıştı. Kostüm de çok yakıştı ama daha ikonik birisi bekliyordum ben. 9.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ya sen ne kadar yetenekli bir kızsın ya.
Ya.
Şarkı söylüyorsun, dans yani o kadar ayak hareketlerin güzel bir dans yaptın ki gerçekten balede gibi izledik.
<chuckles> Teşekkür ederim. Hepsi ilgi alanım olduğu için onlarda da kendimi yine evde tek başıma falan böyle çok severim dans etmeyi.
Çok güzel.
O şekilde geliştirdim biraz.
Ya sahneye yaptığın her şeyle çok yakışıyorsun. Meryem'e söylediğim şeyleri tekrarlamayacağım. Haksızlık olmaması adına onunla aynı puanı veriyorum. Çok güzel görünüyorsun.
Ceren'cim ben çok beğendim.
Teşekkür ederim Güzide Hanım.
Ceren'cim geçmiş olsun.
Sağ olun Öykü Hanım.
Yani fena değildi.
Yani fena değil, evet.
Hala acemi sayılırsın.
Evet, yani kalırsam inşallah geliştire geliştire kendimi öğreneceğim.
Böyle aniden, evet aniden yarışa dahil olmanın hazırlıksızlığı da var elbette.
Evet. Evet, hazırlıksızlık.
Peki 34 puan toplamda. Hemen Anneler Günü mesajını alalım.
<sighs> Canım annem, ben de annemi 4 aydır görmüyorum. Beni çok güzel yetiştirdin. Özledim biraz.
Kıyamam. Ama onu da ağlatacak.
Seni ağlama. <chuckles> O ponçik suratına yakışmaz. Seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki varsın. Tüm annelerin, tüm kadınların Anneler Günü'nü kutluyorum. Sevgiler.
Teşekkür ediyoruz Ceren'cim. Seni yerine alıyorum.